Bize abilik, zaman zaman e, babalık yapan gerçekten çok harika bir insandı hocam. Marksizmden etkilenmiş birisiydim. Yani hocamla e, dini bir rabıtam yoktu. Ama hocamdan öğrendiğim çok değerli şeyler vardı ve bu benim hayatımı etkilediği gibi çevreme de anlatmışımdır. Yani hocam o sağ ya da sol eksenin içerisinde hiçbir dönem yer almadı ve hepimize gerçek anlamda abilik yaptı. Kendisiyle en önemli anım şudur. İlk ikmale kaldığım ders din dersiydi. Din dersinden de e, ikmale kaldığım gibi tek derse de kaldım. O dönem tek dersten geçme olmadığı için sınıfta kalacak. Ben e, hocamın benim sınava sınavıma gireceğini bilmiyorum. Sınavın yapılacağı sınıfın kapısında beklemeye başladım. üç beş dakika gecikmeyle hocam geldi ve yerine e, sınıfa <laughs> girdi ve beni çağırdı. Dedi ki oğlum hoş geldin. Hoş bulduk hocam. Dedi ki ya sen din dersinde nasıl ikmale kalırsın? İlafi Kureyş'in suresini ezberleyemedim. Hocam bana baktı. Ya dedi oğlum dedi biz dedi bu din adamı sanan, kendilerini din adamı sanan insanlara dinin bir vicdan işi olduğunu nasıl öğrettik? Oğlum dedi bunu ezberleyemeyebilirsin dedi. Bu normal bir şey dedi. Önemli olan din bir vicdandır dedi yavrum dedi. Çıktım ben ve bu e, bende inanılmaz bir şey bıraktı. Yaşadığım e, bu anı tabii ki beni çok etkilediği gibi bunu çocuklarıma da anlattım. E, çocuklarım da çok e, etkilendiler. Daha sonra yıllar sonra hocanın şu özelliğini de öğrendik. Hoca gerçek anlamda anti-emperyalist, ülkesini seven, ülkesinde milli bir ekonominin gelişmesine yana olan, Cumhuriyet devriminin amaçlarına destek olmak isteyen değerli bir filozofi tarafını da tespit ettik.